Kayıt Dışı İktisat'tan herkese merhabalar. Bugünkü yayın başlığımız devletin partileşmesi, modern patronaj ve ekonomik rant dağılımı. Şimdi bugün sizlerle çok önemli bir politik ekonomi konusunu ele alalım istiyorum. Bu da nedir? Devletin partileşmesi, devletle partinin, iktidardaki partinin tabii ki iç içe geçmesi ve modern patronaj sistemleri. Ee, Türkiye özelinde değil, e, bu video özellikle Latin Amerika ve Orta Doğu'dan örneklerle e, kamu kaynaklarının nasıl siyasi sadakat karşılığında dağıtıldığını ve bunun ekonomik ve toplumsal sonuçlarını inceleyecek. Bizim ülkemizde zaten biliyorsunuz ileri demokrasi var, incelemeye gerek yok. Şimdi tarih boyunca iktidar kendisini destekleyenleri ödüllendirme eğiliminde olmuştur. Pek çok ülkede, dünyada. Ancak modern demokrasilerde kamusal kaynakların tarafsız ve liyakat esasına göre dağıtılması beklenir. Peki bu beklenti karşılanmadığında ne olur? İşte seçimle gelen fakat giderek otoriterleşen rejimlerde devlet aygıtı nasıl parti çıkarları doğrultusunda şekillendirilir? Bunları konuşalım istiyorum. Bunun için de Steven Levitsky, Harvard Üniversitesi'nde e, siyaset bilimci, meşhur bir kitabı var. Rekabetçi Otoriteryenizm diye Türkçe'ye çevriliyor. E, bu kavram yani tam da bu durumu açıklıyor aslında kitaptaki kavram. Seçimler yapılır ancak iktidar sahipleri devlet kaynaklarını, medyayı ve bazen yasal sistemi rakiplerini dezavantajlı duruma düşürmek için kullanır. İşte bu sistemlerde kamu ihaleleri, sübvansiyonlar, vergi istisnaları ve diğer ekonomik ayrıcalıklar parti sadakatini ödüllendirmenin ve muhalefeti cezalandırmanın bir aracı haline gelir. Bugün de Orta Doğu'da ve Latin Amerika'nın bazı ülkelerinden örneklerle modern patronaj sistemlerinin karmaşık yapısını ve bunun ekonomik kalkınma üzerindeki etkisini konuşalım istiyorum. Bu yayının da amacı zaten bunları konuşmak. Şimdi önce bir kavramsal çerçeveyi istiyorsanız kuralım. Patronaj ve rant kollama çerçevesi. Burada bazı temel kavramları öncelikle açıklamak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de patronaj. Patronaj dediğimiz şey siyasi destek karşılığında ekonomik fayda sağlanması. E, tarihsel olarak işte patronaj ilişkileri kişiseldi malum. Bir siyasi lider kendisini destekleyenlere doğrudan menfaat sağlardı. Modern patronaj sistemleri ise çok daha karmaşık ve kurumsallaşmış vaziyette. Bu bir nevi işte bizim e, Osmanlı döneminde e, işte padişahlık dönemindeki arpalık gibi de düşünülebilir. E, rant kollama ise ekonomistlerin e, piyasa rekabeti dışında ekonomik kazanç elde etme çabalarını tanımlamak için kullandıkları bir terim. E, bunu pek çok iktisatçı çalışmıştır. E, rant kollamanın toplumsal maliyetinin rantın kendisinden çok daha yüksek olduğunu gösteren çalışmalar var iktisat literatüründe. Politik iktisat literatüründe özellikle. E, clientelizm diye bir şey var bir de, patronajın özel bir biçimi ve siyasi aktörler ile belirli seçmen grupları arasında kurulan karşılıklı fayda ilişkisine dayanıyor. Politikacılar vatandaşlara kamu hizmetleri veya doğrudan yardımlar sağlıyorlar. Karşılığında oy ve siyasi destek alıyorlar. Bu kavramlar ışığında şimdi bu tanımsal çerçevenin içerisinde modern e, patronaj sistemlerinin nasıl işlediğini ve bunların ekonomik ve demokratik kalkınma üzerindeki etkilerini beraberce inceleyebiliriz. Şimdi Latin Amerika'ya bakalım. Latin Amerika'da patronaj ve devletin partileşmesi hikayesine patronaj politikalarının Latin Amerika'da tarihsel olarak derinlemesine kök saldığı bir bölge.
on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda işte caudillo olarak bilinen güçlü liderler kişisel bağlılık ağları üzerinden ülkeleri yönettiler. Modern dönemde ise patronaj yayının başında da bahsettiğim gibi daha sofistike biçimler aldı. Mesela Brezilya'da e, iki bin on dörtte patlak veren bir işte Operação Lava e, Jato, tam doğru te- telaffuz etmiyorum muhtemelen ama araba yıkama operasyonu demek. E, modern patronaj sistemlerinin karmaşıklığını gözler önüne seriyor. Burada bir soruşturma var ve bu soruşturmanın sonucunda e, devlet petrol şirketi işte Petrobras'ın ihalelerinde büyük çaplı yolsuzluk olduğu ortaya çıkıyor. Soruşturma büyük inşaat şirketlerinin, özellikle de Odebrecht'in, e, Petrobras'ın sözleşme almak için o devlet petrol firmasından sistematik olarak rüşvet verdiğini ortaya koydu ve bu paralar hem şirket yöneticilerinin kişisel zenginleşmesi hem de siyasi partinin, iktidar siyasi partilerinin finansmanı için kullanılıyor. Ki Brezilya örneği patronajın artık sadece basit bir oy karşılığı iş değişimi olmadığını, karmaşık bir finansal ve politik ağ içerdiğini gösteriyor bize ki bu Odebrecht'in eski C E O'su iki bin on yedide şirketin Latin Amerika ve Afrika'da on iki ülkede politikacılara yaklaşık yedi yüz seksen sekiz milyon dolar rüşvet verdiğini itiraf etti. Ki bu tür, bu tür sistemlerde devlet ile parti arasında çizgi bulanıklaşıyor. Kamu ihaleleri parti finansmanının bir aracı haline geliyor. Ekonomik kaynaklar verimliliğe göre değil, siyasi bağlantılara göre dağıtılıyor. Arjantin örneğine bakalım. Arjantin'de özellikle Peronist yönetimler döneminde sosyal programlar sıklıkla bu klientelistik ilişkileri sürdürmek için kullanılmıştır. iki binlerin başındaki ekonomik kriz sonrasında da e, bir hane reisleri gibi bir sosyal yardım programı başlatılıyor. İşte e, Jefes y Jefas de Hogar sanırım e, İspanyolcası. Bu özellikle Buenos Aires çevresindeki yoksul mahallelerde parti sadakatini sağlamak için araçsallaştırılıyor bu sosyal yardım programları. E, buradaki araştırmalar da gösteriyor ki parti aktivistesi, aktivistlerinin bu programlara erişimi kontrol ederek yerel düzeyde bir patronaj ağı kurduğu. Yani partilerin işte ilçe, mahalle başkanlıkları eliyle bunların dağıtıldığı. Bu da vatandaşın hani sosyal yardıma erişmesi için de yerel parti aracıları ile, yani mahalle örgütü, ilçe örgütü vesaire iyi ilişkiler kurması gerektiğini gösteriyor. Ki bu tür sistemlerde e, sosyal politika siyasallaşıyor ve devlet kaynakları ihtiyaca ve vatandaşlık hakkına göre değil de siyasi bağlılığa göre dağıtılıyor. Bu da sosyal politikanın etkisini azaltan ve vatandaşları müşteriler haline getiren bir yaklaşım. Venezuela'ya bakabiliriz. Venezuela'da özellikle Hugo Chavez döneminde e, devlet petrol şirketlerinin kaynakları hükümetin sosyal ve siyasi programlarını finanse etmek için kullanılıyor. Ve sadece bir şirket olmaktan çıkıp artık o Bolivarcı devrimin, ki işte Chavez'in öncülü olduğu iddia ettiği Bolivarcı devrimin ekonomik motoru haline geliyor. Bunun gelirlerini kullanarak e, Misiones adı verilen sosyal programları finanse ediyor Chavez. Bu tek başına aslında eğer e, sadece sosyal e, programları e, parti e, aidiyeti olmadan e, finanse etse belki kötüye yorumlanmayabilir ama işte burada eğitim, sağlık, gıda yardımları var. Bunlar aslında ilk bakışta iyi gibi gözüken fakat zamanla bu programların dağıtımının başta değil belki ama zamanla siyasi sadakate bağlı hale geldiği ve e, parti üyeleri ve Chavez'i destekleyenlerin bu kaynaklara erişimde ayrıcalık kazandığını görüyoruz.
E, paralel yapılar da oluşturuluyor petrol şirketi içerisinde. Örneğin e, şirketin sosyal programlar için ayırdığı bir fon var, Fondespa fonu. O normal bütçe süre- süreçlerini bypass ederek doğrudan başkanın kontrolünde kullanılıyor. Ki bu Venezuela örneği de bize doğal kaynak gelirlerinin, petrol oluyor burada, nasıl parti siyaseti için araçsallaştırabildiğini ve bunun sonucunda da ekonominin nasıl çöküşe yol açabileceğini gösteriyor ki bir zamanların nispeten Latin Amerika'nın zengin ülkelerinden olan Venezuela bugün tarihin en derin ekonomik krizlerinden bir tanesini yaşıyor hala uzunca bir süredir. Şimdi biraz daha yakınımıza gelelim, Orta Doğu'ya gelelim isterseniz. Orta Doğu'da çünkü patronaj ve devletin partileşmesi farklı dinamiklerle şekillenmiştir. Bölgenin, Orta Doğu bölgesinin petrol zengini ülkelerinde gelir vergisine pek ihtiyaç duyulmadığından e, vatandaşlar ile devlet arasındaki ilişki daha çok bir rant dağıtımı e, modeliyle karakterize edilir. Şimdi burada aslında e, işte ne bileyim ben şeyhlerle e, yönetilen ülkeler dışında, emirlerle, şeyhlerle yönetilen ülkeler dışında çok da fazla petrol geliri elde etmeyen mesela Mısır'a bakabiliriz öncelikle. Mısır'da e, ordunun, özellikle Mısır ordusunun ekonomideki rolü modern patronaj sistemlerinin en çarpıcı örneklerinden bir tanesi. Çünkü Mısır Silahlı Kuvvetleri sadece bir güvenlik kurumu değil ama aynı zamanda devasa bir ekonomik imparatorluk. Yani Sisi'nin, e, Abdel el Fatah, Abdel Fattah el Sisi'nin iki bin on üçte iktidara gelmesinden sonra ordunun ekonomik rolü daha da genişlemiş vaziyette ve ordu şirketleri büyük altyapı projelerinde ayrıcalıklı konuma sahip. Altyapı, inşaat, enerji, hatta tüketim malları üretim ve dağıtım sektörlerinde faaliyet gösteriyor ordu şirketleri. Vergi muafi-, vergi muafiyetleri var. İşte sübvansiyonlu bir iş gücü kullanıyorlar zorunlu askerlik hizme-, hizmetinden gelen ve rekabet avantajları gibi ayrıcalıkları var. Burada yapılan araştırmalar gösteriyor ki Mısır ordusunun ekonomik faaliyetleri ülke gayri safi yurt içi hasılasının neredeyse dörtte birine eşit. Ki bu ekonomik bir imparatorluk siyasi sadakati ödüllendirmenin ve muhalefeti marjinalleştirmenin de bir aracı olarak kullanılıyor. Ki bu aslında Mısır örneği devlet partileşmesinin en uç noktalarından bir tanesi. Burada hani parti yerine ordu geçmiş vaziyette ama mantık aynı. Ekonomik kaynaklar verimlilik veya rekabet gücüne göre değil de siyasi ve kurumsal bağlılığa göre dağıtılıyor. Lübnan'a geçebiliriz. Lübnan'da mezhepçi bir patronaj sistemi var. Tabii ekonomik çöküş de gelmiş vaziyette. O mezhepçi temelli bir patronaj sisteminin etkilerini gösteren çok çarpıcı bir örnek Lübnan. Ülkedeki politik sistem işte farklı dini toplulukların, Maruniler, Sünniler, Şiiler, Dürziler gibi arasındaki güç paylaşımına dayanıyor. Ama bu yapı zamanla her mezhebin kendi patronaj ağını kurduğu parçalı bir patronaj sistemine dönüşmüş vaziyette. Lübnan'da mesela bankacılık sisteminde bile böyle bir ilişki var. Yani bankaların yüzde kırk civarındaki, yani yüzde kırk üç hatta yapılan bir araştırmada, Cat Çaba'nın araştırması, hissedarları arasında e, siyasetçiler veya onlara yakın bağları olan kişiler olduğunu gösteriyor farklı mezheplerden.
Lübnan Merkez Bankası da e, buna birazcık e, çanak tutuyor açıkçası. Finansal mühendislik programları bankaların ve dolayısıyla siyasi elitlerin zenginleşmesine sağlarken ekonominin geri kalanını borç yükü altında e, bırakıyor. Ki iki bin on dokuzda patlak veren bir kriz vardı. Bu sistemin sürdürülemezliğini de göstermiş vaziyette. E, Fas'a bakabiliriz. Fas'ta Mahzen adı verilen bir geleneksel bir elit yapı var. E, bu modern patronaj sistemlerinin ilginç bir örneğini sunuyor. Bu mahzen denilen şey monarşi, güvenlik aygıtı ve krala sadık iş insanlarından oluşan bir ağ. E, değişik böyle bir network yani aslında insan network'ü. Fas'ta ekonomik fırsatlar özellikle bankacılık, telekomünikasyon ve inşaat gibi karlı sektörlerde genellikle mahzenle bağlantılı kişilere sunuluyor. Özelleştirme süreçleri krala yakın iş insanlarına ayrıcalıklı erişim sağlayacak şekilde yönetiliyor. Bir de Fas'ta bir yatırım otoritesi var. Ee, o onun verdiği lisanslar ve teşvikler siyasi bağlantılara göre dağıtılıyor. Ki bu durumda işte ekonomik faaliyetin verimlilik yerine siyasi ilişkilere göre şekillenmesine yol açıyor. Ki bu Fas örneği bize patronaj sistemlerinin görünüşte liberal ekonomik reformlar adı altında bile nasıl sürdürülebileceğinin çok güzel bir örneği. Yani ekonomik liberalleşme bazen sadece patronaj ilişkilerini yeniden yapılandırmanın bir aracı olarak bile kullanılıyor. Şimdi istiyorsanız bu örneklerden sonra birazcık o modern patronaj sistemlerinin e, işleyiş mekanizmalarına bakalım. E, mesela şimdi, çünkü burada modern patronaj sistemlerinde hani basit rüşvet veya doğrudan kayırmacılığın ötesinde bunlar geleneksel yöntemler, daha sofistike finansal ve yasal mekanizmalar kullanılıyor. Burada da benim tespit ettiğim, hani böyle bir en azından kategorize ettiğim dört tane mekanizma var. Bir tanesi e, kamu ihaleleri ve özel şartnameler. Şimdi kamu ihaleleri modern patronaj sistemlerinin ana mekanizmalarından bir tanesi. Siyasi bağlantıları olan şirketlere ihale vermenin birçok yolu var. İşte ihale şartnamelerinin belli şirketler lehine hazırlanması mesela. İşte ihale süreçlerinin şeffaflıktan uzak yürütülmesi, ihale komisyonlarının siyasi atamayla belirlenmesi, işte acil durum veya ulusal güvenlik gerekçesiyle normal ihale süreçlerinin bypass edilmesi gibi. Ki burada mesela Brezilya'daki o Lava Jato işte soruşturması bu mekanizmaların nasıl işlediğini detaylı bir şekilde ortaya koyuyor. Burada Petrobras'ta ihaleler siyasi olarak bağlantılı şirketlere verilecek şekilde manipüle ediliyor, ortaya çıkıyor. Manipüle edildiği ortaya çıkıyor. Ve bu şirketlerde ihale bedelinin bir kısmını siyasi kampanyalara ve politikacılara geri aktarıyordu. İkinci mekanizma vakıflar ve S T K'lar, sivil toplum kuruluşları üzerinden kaynak aktarımı. Çünkü modern patronaj sistemlerinde bunlar çok önemli rol oynuyorlar, vakıflar ve S T K'lar. Bu organizasyonlar parti siyasetine doğrudan bağlı olmadan parti tabanını mobilize etmek veya ödüllendirmek için kullanılıyor. Mesela Mısır'da Hüsnü Mübarek döneminde bir First Lady vardı, Suzan Mübarek, Suzanna Mübarek. Onun kurduğu ve yönettiği vakıflar milyonlarca dolar kamu kaynağını kontrol ediyordu. Ki bu vakıflar rejime sadık grupları ödüllendirmek ve sosyal hizmetleri siyasallaştırmak için kullanılıyordu.
Üçüncü mekanizma düzenleyici çerçevenin manipülasyonu dediğim şey benim. Bu da şu, yani modern sistemlerde, gene patronaj sistemlerinde doğrudan kaynak transferi yerine bazen o düzenleyici çerçevenin, yani regulative framework'ün karşılığı olarak kullanıyorum bunu, manipülasyonu tercih ediliyor. Bu daha az görünür ve daha zor tespit edilebilir patronaj yöntemi. O da şu, mesela Arjantin'de Kirchner yönetiminden bir örnek verebiliriz. E, döviz kuru düzenlemeleri ve ithalat lisansları siyasi olarak bağlantılı iş insanlarına ekonomik avantaj sağlamak için kullanılıyor. Bazı şirketler döviz alımı için özel izin alırken siyasi bağlantıları olmayanlar, iktidara yakın olmayanlar bu imkandan mahrum bırakılıyor. Meksika'da da mesela e, uzun yıllar iktidarda olan bir P R I diye kurumsal devrimci parti vardı. E, onun uzun iktidar döneminde düzenleyici kurumlar sıklıkla partiye yakın iş insanlarına avantaj sağlayacak şekilde kararlar alıyordu. Telekomünikasyon, bankacılık ve enerji sektörlerindeki yapılan düzenlemeler hep partiye yakın oligarklara e, aktarılıyordu. Onları kayırıyordu. Dördüncü mekanizma vergi istisnaları ve teşvikler. E, vergi istisnaları ve teşvikler burada mesela doğrudan kaynak transferi gerektirmeyen bir şey. Bu genellikle yatırım teşviki veya bölgesel kalkınma gibi işte vergi harcamasına dayanan aslında e, gerekçelerle maskelenen e, bir mekanizma. İşte Fas'ta mesela kralın yakın çevresindeki iş insanlarına verilen vergi istisnaları ve teşvikler var. Bu mekanizmanın bir örneği. İşte mesela Casablanca Finans Şehri gibi projelerde belirli şirketlere beş yıla kadar tam vergi muafiyeti sağlanıyor. Hakeza yine Lübnan'da siyasi elitlere yakın şirketlere verilen gümrük istisnaları ve özel ekonomik bölge vergi avantajları patronaj ağlarını güçlendiren mekanizmalar arasında. Peki bütün bunların sonucunda bu modern patronaj sistemlerinin biraz da ekonomik ve toplumsal sonuçlarını konuşalım. Yani bunlar tamam yapılıyor ve bu şekilde yapılıyor. Farklı mekanizmalarla yapılıyor ama etkileri ne oluyor diye soracak olursanız eğer maalesef etkileri oldukça ağır. Şimdi ilk bakışta bunlar sadece adil olmayan bir kaynak dağılımı gibi görülebilir ama uzun vadede bu sistemler ekonomik kalkınmayı ciddi şekilde sekteye uğratıyor, zarar veriyor. Çünkü burada en başta bir ekonomik verimsizlik ve rekabet kaybı var. Yani patronaj temelli ekonomilerde kaynaklar verimlilik veya yenilikçilik esasına göre değil veya işte liyakat esasına göre değil, siyasi bağlantılara göre dağıtılır. Ki bu da işte ekonomik verimsizliğe yol açan en temel olgulardan bir tanesi. Ee, yani Venezuela'da mesela bunu görebiliriz. Yani Venezuela'nın petrol üretiminin ciddi şekilde düşmesi tabii ki e, ambargo vesaire bununla da etkili olabilir ama e, ciddi şekilde bu tip verimsiz dağıtımın da etkisi olduğu söylenir. İkincisi yolsuzluk ve kurumsal zayıflama. Yani patronaj sistemleri yolsuzluğu sistematik hale getiren ve kurumları zayıflatan e, sistemler. E, mesela gene Brezilya'dan bir örnek. Yani Petrobras'taki yolsuzluk şirketi iki milyar dolardan fazla zarara yol açıyor. Lübnan'da hakeza yine mezhepçi patronaj sisteminin verdiği kurum zarar. Burada iki bin yirmide Beyrut limanındaki patlamayı hatırlayacaksınız. E, pek çok insanın e, ölümüne neden oldu. E, burada işte aslında gene limanda demiştik, gümrükte e, iktidara yakın, gene mezhepsel de olsa iktidara yakın kişilere ayrıcalık sağlandı. Burada güvenlik düzenlemelerinin uygulanmaması ve sorumlulukların belirsizliği büyük ölçüde bu patronaj temelli kurumsal yapının bir sonucuydu ve insanların doğrudan hayatına mal oldu.
Bir de toplumsal kutuplaşma ve demokratik gerileme etkisi var tabii ki. Patronaj sistemleri toplumu içeridekiler ve dışarıdakiler olarak ikiye bölüyor. İşte ekonomik fırsatlara erişim siyasi sadakate bağlı hale geldiğinde e, haliyle toplumsal kutuplaşma artıyor. Bu da demokratik kurumların işleyişini oldukça zayıflatan bir şey. Ki Mısır'da mesela Sisi rejiminin ordu üzerinde kurduğu ekonomik patronaj ağı sivil toplumu marjinal, marjinalleştirmiş durumda ve demokratik açılım olasılığını oldukça zayıflatmış vaziyette. Ve ekonomik kaynaklar rejime sadık grupları ödüllendirmek için kullanılırken muhalif sesler ekonomik olarak da cezalandırılıyor. Sadece siyasi olarak değil. Öte yandan yani ekonomik kriz ve sistemin sürdürülemezliği boyutu var. Patronaj sistemleri kısa vadede siyasi istikrarı sağlasa da sonuçta belli bir grubu besliyorsunuz ve onlar sizin iktidarda kalmanıza dayanak oluyorlar. Uzun vadede ekonomik krizlere yol açma eğiliminde. Bu sistemler kaynakların verimsiz kullanımına, aşırı borçlanmaya ve ekonomik kırılganlığa neden oluyorlar. Lübnan'da mesela iki bin on dokuz krizi mezhepçi patronaj sisteminin çöküşünün bir sonucu aslında büyük ölçüde. Siyasi elitlerin bankacılık sistemi üzerinden yürüttüğü Ponzi şeması o tarihte çöküyor ve Lübnan lirası işte değerinin yüzde doksanını kaybediyor. Çöküyor. Lübnan'ı oku-, eğer bakanlar, okuyanlar bilirler. Belki bir yayında da biz de Lübnan'a özellikle odaklanırız. Venezuela'da da petrol gelirlerine dayalı patronaj sistemi petrol fiyatlarının düşmesiyle sürdürülemez hale geliyor ve sonuç işte hiperenflasyon, gıda ve ilaç kıtlıkları ve milyonlarca insanın ülkeyi terk etmek zorunda kalması. Patronaj sistemlerine karşı reform ve direniş olarak ne yapılabilir diye sorulabilir. Çünkü bu sistemler genellikle derinlemesine kök salmış olsa da bu sistemlere karşı çeşitli reform ve direniş stratejileri geliştirilebilir. Bir tanesi kurumsal reformlar ve şeffaflık inisiyatifleri. Yani kamu ihale sisteminde şeffaflık mesela esasen patronaj ilişkilerini zayıflatmanın önemli bir yolu. Mesela Şili'de işte Chile Compra sistemi tüm kamu ihalelerinin online platformlarda yayınlanmasını ve ihale kararlarının gerekçelendirilmesini zorunlu kılıyor. Ve bu sistem e, ihale süreçlerinde şeffaflığı arttırmış ve patronaj ilişkilerini azaltmıştır diye düşünülür hep. Meksika'da yine iki binlerde o işte P R I dediğim kurumsal devrimci partinin iktidarı kaybetmesinden sonra Ulusal Şeffaflık Enstitüsü gibi kurumlar oluşturuldu ve bu kurumlar kamu kaynaklarının kullanımında şeffaflığı arttırmaya amaçlıyordu. Ee, sivil toplum örgütleri aslında önemli hesap verilebilirlik talebi açısından. Çünkü e, önemli bir denge mekanizması olabilir sivil toplum. Arjantin'de mesela işte Poder Ciudadano gibi sivil toplum örgütleri var. Bunlar kamu ihalelerinin ve siyasi kampanya finansmanının izlenmesinde aktif rol oynuyorlar. E, uluslararası anlaşmalar ve baskı var tabii ki. Uluslararası kuruluşlar ve anlaşmalar hani patronaj sistemlerine karşı dış baskı oluşturabilirler. E, yani ülkenin e, sektörel en azından mesela NAFTA bunu yapmıştı. Daha sonradan U S M C A'ye çevrildi. Şimdi geleceği meçhul ama e, Amerika'nın işte Kuzey Amerika e, serbest ticaret e, şeysi, e, anlaşması. Trump şimdi bunu e, çökertiyor ama ülkenin bazı sektörlerinde patronaj ilişkilerini azaltmasını teşvik etmişti Meksika'nın. Yine I M F ve Dünya Bankası gibi kuruluşlar e, kredi anlaşmalarında kurumsal reform şartları ortaya koyabilirler ve bu e, açıkçası etkili olabilir bir, bir ölçüde. Dijital teknoloji kısmı var. Burada dijital teknoloji patronaj sistemlerinin bypass etmenin yeni yollarını sunabilir. Özellikle blockchain ve kripto para teknolojileri devlet kontrolündeki ekonomik alanlara alternatif sunma potansiyeli taşıyorlar diye düşünüyorum. Yani mesela Venezuela'da işte ekonomik kriz ve hiperenflasyon ortamında kripto paranın yaygınlaşmasıyla merkezi otoritenin ekonomik kontrol mekanizmaları kısmen, tabii ki bu çok büyük ölçüde değil, mümkün değil ama kısmen bypass etmenin bir yolu olarak e, ortaya konmuştur. Yani sonuç olarak aslında ekonomik kalkınma anlamında da söyleyecek olursak devletin partileşmesi ve modern patronaj sistemleri sadece demokratik değerlerin erozyonu değil ama aynı zamanda ekonomik kalkınmanın önündeki önemli engellerden bir tanesi. Çünkü bu sistemler kısa vadede belirli grupları ödüllendirirken uzun vadede ekonomik verimsizliğe, kutuplaşmaya ve krizlere yol açıyorlar. Yine burada çok sıklıkla kendilerine atıfta bulunuyorum. Ee, Nobel almaları da bir şey değil, yani sürpriz değil o açıdan. James Robinson, Daron Acemoğlu. İşte kapsayıcı kurumlar kavramına geliyoruz. Ekonomik büyüme için kritik öneme sahip. Kapsayıcı kurumlar geniş bir toplumsal kesimin ekonomik fırsatlara erişimini sağlıyorlar. Sadece siyasi iktidarla iltisakta olan kesimlerin değil. Ve siyasi açıdan tarafsız çalışıyorlar kapsayıcı kurumlar. Patronaj sistemleri ise tam tersine dışlayıcı kurumlar. Bu kurumlar ekonomik fırsatları sadece bir elit grubun elinde, tek elinde tutar ve uzun vadede ekonomik durgunluğa yol açar. Ve gerçek ekonomik kalk kalkınma dediğimiz şey, yani gerçekten bir ülke ekonomik olarak kalkınmak istiyorsa kaynakların verimli kullanımını ve fırsatların adil dağılımını gözetmek zorunda. Bu da ancak ve ancak şeffaf, hesap verebilir ve kapsayıcı kurumlarla mümkün. Ve patronaj sisteminden çıkış yolu da bu kurumların inşasından geçiyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bu konu üzerindeki düşüncelerinizi de lütfen yorumlar bölümünde yazın. E-mail'le de bana yazabilirsiniz, yorumlara da yazabilirsiniz. Ve kanala da lütfen abone olmayı, paylaşmayı sosyal medya platformlarında lütfen sizden rica ediyorum ki daha fazla insana ulaşabilelim. Aynı zamanda mecbur değilsiniz ama e, kanala bir gelir yaratmak ve bu gelirin de Darüşşafaka eğitim kurumlarını desteklemesi için kullanılmasını istiyorsanız e, kanala da üye olabilirsiniz veya işte e, ne bileyim atlamadan, hoplamadan, zıplamadan videoları izlersiniz. Reklamları böylece reklam gelirinden faydalanmamıza sebep olursunuz veya işte süper teşekkür gibi gene farklı YouTube'un e, kaynak yaratma araçlarını kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu kaynaklar, yani ortaya çıkan gelir benim cebime girmeyecek. Dediğim gibi e, Darüşşafaka eğitim kurumlarına e, bağış olarak gidecek. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.